Evet değerli öğrencilerim. Az önce çok güzel bir tahtadan ders anlatımı yapmıştık hatırlarsanız. Ne yaptık? Doğu cephesi, Güney Batı cephesinden bahsettik. Batı'yı da kurduk. Bir de bir kendi kitabımdan tablolara şöyle bir tekrar yapayım. Belki anlamayanlar vardı diye kısa bir özet geçeceğim arkadaşlar. Bir de birazdan Batı cephesinin tablosunu anlatacağım. Tabloyu anlattıktan sonra klasik anlatıma tahtada devam edeceğim. Tamam, hep böyle anlatmayacağım yani. Kurtuluş Savaşı 3 cepheydi. Doğuda rakip Ermeniydi. 15. Kolordu, Kazım Karabekir, komutanımız Şark Fatih'ydi, değil mi? Yetimler babasıydı. Ermeni'yi tokatladık. 3 Aralık'ta Gümrü'yü yaptık. İlk askeri başarımızı kazandık. TM'yi tanıyan, Sevr'i reddeden, Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan oldu. Bakın olaylara karışmayan Ermeniler 6 ay içinde dönebilecek tehcirle ilgili düzenleme vardı. Türkiye adının geçtiği ilk anlaşmaydı Gümrü. Doğu cephesi kapanacak. Dikkat, asker batıya kayacak. Bir de MEP'ten bir bilgi verdim sizlere. MEP'ten bilgi. Neydi o arkadaşlar? Sovyet Rusya'nın yardımının önü açılacaktı. Sovyet Rusya'nın yardımının önü açıldı. Gördük mü? Evet. TM'nin ilk askeri siyasi başarısı. Bunu yapmamız içte hangi gelişmeye sebep oldu arkadaşlar? İçte hangi gelişmeye sebep oldu? Bilecik görüşmesi. Ahmet Tevfik 3 Aralık Gümrü, 5 Aralık Bilecik. Üzerinde bayağı durmuştum. Temsil heyeti tanındı Amasya görüşmeleri, TM tanındı Bilecik görüşmeleri. Hangi hükümet başkanı döneminde? Ahmet Tevfik. Mustafa Kemal var, İsmet İnönü var. Ahmet İzzet ve Salih Paşa da TM adına değil, hükümet adına var. Ahmet İzzet Mondros'u yapan hükümet, Salih Paşa da Amasya görüşmesine katılan kişi. İstanbul'un resmen işgalinde hükümet başkanı olan kişi. Tanıdık. Daha sonra Gürcistan'la konuşarak anlaşma yaptı Kazım. Batum bizde kaldı. Konuşarak savaşmadık. Bu tarih bakımından 23 Şubat birinci İnönü'nün arkasına denk geliyor gençler. Kronolojik bakımdan. Daha sonra herkes bakın anlayacağın şekilde yazıyorum Rusya'ya bağlanıyor. Bu sefer Rusya'yla muhatap olup Moskova. Rusya'nın onayıyla hangi anlaşmayı yapıyoruz? Kars Anlaşması. Doğu son şeklini alacak. Gümrü, Batum, Moskova, Kars, Doğu. Gümrü'de, Batum'da, Kars'ta Kazım Karabekir'in imzası var. Son şekli derse Kars. Bunları işleyeceğiz daha. Bahsettik sadece. Güney'e gelelim arkadaşlar. Güney'e. Evet. Bakın Güney cephesi. Rakip Fransa, Ermeni, Pozantı Kongresi, Kuvayi Milliye savaşacak. Kaderi Batı cephesine bağlı olacak değil mi? Serkan'ım biraz kaydır istersen şöyle. Sakarya Savaşı'ndan sonra 21 Ankara Antlaşması'yla kapandı. Biz Ankara'yı yine işleyeceğiz gençler. İlk kurtarılan şehir Maraş. 11 Şubat 1920.
Evet, ilk kurtarılan şehir neresiymiş? Maraş. 11 Şubat 1920. Yani TBMM açılmadan önce Maraş kendi kendine ne oldu gençler? Kurtuldu. Evet, Maraş kendi kendine kurtuldu. Bak şimdi buraya. Bak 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 ne güzel oldu. Maraş kurtulduğunda daha TBMM açılmamıştı. Arkasından Urfa kurtuldu arkadaşlar. Yani bunlar kendi kendine kurtuluyor. O zaman buyurun. Ankara Antlaşması'yla neresi kurtarılacak? Sakın bana Maraş'la Urfa deme, o zaten kurtulmuştu. Antep ve Adana kurtarılacak. İşleyeceğiz bunları. Hepsini işleyeceğiz arkadaşlar. Burada ÖSYM bize daha önce neyi sormuş? Ünvan ve madalya sırasını sormuş. Buyurun bir tekrarlamış olalım arkadaşlar. Ünvan madalyayı. Değil mi? Atatürk döneminde ünvan alan şehir Gaziantep. Madalya alan ilçe veya bölge derse İnebolu, şehir derse Maraş. Şehir derse Maraş. Gazi, Kahraman Şanlı, Kahraman Kazan. Genelde alfabetik sıraya uygundur arkadaşlar. Bu şekilde öğrenmenizde fayda var. Ünvan alan Antep, madalya alan şehir Maraş, bölge veya ilçe derse neymiş? İnebolu. Güney'in de bunlar argümanları. Sonra biz batıya geldik. Batıya geldik. Geleceğiz. Evet. Arkadaşlar Batı cephesinde evet. Şimdi oldu. Heh. Rakip kimdi? Yunan'dı hatırlarsanız. İngiliz destekli. Kurulmasında Batı cephesinin Balıkesir, Alaşehir, Nazilli, Afyon kongreleri etkili. Sivas Kongresi etkiliydi. Çünkü Ali Fuat'ı biz oraya atadık kumanda birliği için arkadaşlar. Değil mi? Ali Fuat atandı. Sonra ne oldu orada arkadaşlar? Söyleyelim sizlere. Sanremo Konferansı yapıldı burada. Balıkesir, Bursa düştü, Uşak düştü. Biz niye kararları kabul etmedik diye. Bursa'ya siyah örtü örttük meclis kürsüsüne. 10 Ağustos'ta Sevr yapılınca bu sefer Ali Fuat dedi ki savaşacağız. Hangi savaşı yaptı gençler? Gediz taarruzunu yaptı. Evet. 24 Ekim 1920'de Gediz taarruzunu yaptı. Kuvayi Seyyare, Çerkez orduları başarısız olunca arkadaşlar biz ne yaptık? Bu savaşta başarısız olduk. Ali Fuat'ı Moskova'ya atadık. Kuvayi Milliye'yi kaldırıp 8 Kasım'da düzenli orduyu kurduk. Ahmet Hocam düzenli orduda kimler var? Buyurun gençler. Düzenli orduda kimler var? Kuzeyde İsmet, güneyde Refet. Burada savaşların tarihini bilin. Ocak, Mart, Temmuz, Ağustos 1921'in ilk 8 ayında 4 savaş var. Büyük Taarruz 22'de. Arada bir yıl fark var. Tamam. Evet. Bunlardan bahsetmiştim gençler. Şimdi başka bir yere geçiyorum. Başka bir yere geçiyorum. Evet.
Harika bir tablo. Okumak biraz zor olabilir. Kitaptan takip edeceksiniz. Şimdi dersi hep buradan anlatmayacağım. Merak etmeyin gençler. Ben klasik bir öğretmenim. Yani tahtadan anlatacağım. Aslanlar gibi. Öyle oturduğum yere ders anlatmayı çok sevmedim. Bilirsiniz zaten. Ama ben bu tabloyu niye anlattım? Birincisi, Kurtuluş Savaşı'nın bir soru tekniği var. ÖSYM diyor ki senden mantık arama diyor. ÖSYM diyor ki hangisi diyor Sakarya öncesi yaşanan gelişmelerdendir? Bak şimdi Sakarya öncesi diyorsa benim öğrencim hangi savaşın sonucuna bakacak? Eskişehir Kütahya'ya bakacak. Anlatabildim mi? Evet. O yüzden hangi savaştan sonra ne oldu ne olmadı sorusunu öğrenmeniz için önce bu tabloyu yaptım. Kitapta bu tablomuz var. Buradan da bir dikiş anlatacağım. Sonra da bir sonraki videoda birinci İnönü deyip yazarak anlatacağım. Tamam? Hadi bakayım bana bir eşlik edin gençler. Önce bir temel atalım. Bu tablonun mantığı şu. Öğrenci diyor ki Ahmet Hocam Yunan'la savaşıyoruz. Fransa ne alaka? İşte bak böyle yaptım ben sana tarih öğretemem. Sana alaka kur demiyor. Sana diyor ki kronolojik bakımdan diyor Sakarya'dan sonra neler oldu? Olay kronoloji gençler. Mantık değil. Tamam? Tabii ki mantıklı yerleri de var ama siz böyle yaparsanız, muhalefet yaparsanız tarih daha da karışık olur. Mesela bir örnek vereyim. Birinci İnönü'den sonra Gürcistan'la Batum Antlaşması var. Gördün mü? Ne alaka? Biz Yunanları yenmedik mi? Ya kardeşim böyle bakma işte. Kaynana gibi laf sokup durma tarihe. Ruhunu okşa. Demek ki Batum Antlaşması kronolojik bakımdan hangi savaşın sonuna denk gelmiş? Birinci İnönü. O yüzden bu tablo herkese ödev gençler. Mantığı çözdük mü? Evet. Şöyle bir gırtlağı yağlayalım. Hazırsanız başlayalım gençler. Bu 5 tane savaşın bir şeyi. Önce bir yüzeysel sebep sonuç anlatayım ben size. Sonra dediğim gibi bir sonraki videoda inşallah yazarak çizerek güzel bir şekilde işleyeceğiz. Ahmet Hocam birinci İnönü. Arkadaşlar bakın birinci İnönü. Şöyle bakalım. Hızlı geçeceğim zaten merak etmeyin. Evet. Bakın birinci İnönü arkadaşlar. 6 Ocak 10 Ocak. TM'yi yıkmak, Çerkes isyanından faydalanmak, Ankara'ya ele geçirmek, misak-ı milli engellemek, Sevr'i uygulamak. Kopyala yapıştır ikinci İnönü. Kopyala yapıştır Eskişehir Kütahya. Kopyala yapıştır Sakarya'ya. Neyi kopyalıyorsun? TM'yi yıkmak, Ankara'yı almak, misak-ı milli önlemek, Sevr'i uygulamak. Bu kadar. Aynı şeyler hemen hemen, tamam. Size bir mantık vereyim. Birinci İnönü'de Çerkes isyanı var. İkinciye bakın Koçgiri isyanı, Pontus isyanı var. Tamam, böyle tablo yaparsanız kolay öğrenirsiniz. ÖSYM bize neyi soruyor? Savaşların diğer isimlerini soruyor. Tabii 2021 sorusu veya 2022'de olabilir. 21 diye hatırlıyorum. Üçüncü Büyük Yunan saldırısı. Saymayı biliyorsan yapacağım bak. 1, 2, al Eskişehir Kütahya. Bak yazıyor orada.
Dediğimi anlıyorsunuz değil mi gençler? O yüzden önce tablodan bakacaksın. Hangi savaştan sonra ne oldu ne olmadı bir bunu öğreneceksin. Sonra savaş ve anlaşmaların detaylarına geçeceksin. TBMM'yi yıkmak, Sevri uygulamak, misak-ı milli engellemek, Ankara'ya geçirmek. Biz savunma yapıyoruz. Biz bu savaşı kazanıyoruz. Yunanlar diyor ki ya biz ne olduğunu anlamadık ki diyor. Keşif için gittik bir şeyler oldu diyor. O yüzden Yunanlar tarafından taarruz-i keşif savaşı olarak adlandırılan savaş hangisidir gençler? Birinci İnönü. Devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlar birinci İnönü'nün sonuçları. 1. Biz kazandık savaşı. Hemen şöyle yapacağız. Düzenli ordu ilk başarısını kazandı. Çerkez isyanı bastırıldı. TBMM'nin otoritesi arttı. Mustafa Kemal, Namık Kemal'in şiirine karşılık verdi. Yarın okuyacağım bir sonraki videoda. Teşkilat-ı Esasi ilan edildi. Ya birinci meclisin kurucu meclis özelliği kazanmasının sebebi anayasa ilanıdır. Anayasa çok demokratik değildir çünkü birinci İnönü sonrasında yayınlanmıştır. 2023 AYT sorusu arkadaşlar. Londra Konferansı. Evet, Londra Konferansı. Afgan Dostluk Anlaşması, Moskova Anlaşması, Gürcistan'la Batum. Ne alaka? Zıkkımı kökü ne alakası? Tarihi bakımdan İnönü'nün arkasına denk gelmiş. O yüzden yazıyoruz arkadaşlar. Evet, İstiklal Marşı'nın kabulü, İsmet Paşa'nın general olması. Nasıl kodluyorsun? Milat, Moskova, İstiklal Marşı, Londra, Afgan Dostluk Anlaşması, Teşkilat-ı Esası. Bir tık seni rahatlatır, tamam? Detaylar bir sonraki videoda arkadaşlar. Gelin şimdi, gelin yavrularım. İkinci İnönü arkadaşlar. 2023 KPSS sorusu buradan geldi. Aynı Ahmet Hoca'yım eski videolarda anlatmışım. Zaten anlatmayan tarihçi dövüyorlar. Yani söyleyeyim. Mart 1921. Pontus Koçgiri isyanından faydalanmak, Londra Konferansı'nda anlaşma sağlanamaması, TBMM'yi yıkmak, Sevr uygulamak, misak-ı milli engellemek. Değil mi? Bak burada birinci İnönü'de Çerkez, burada Pontus Koçgiri. Eski bir AYT sorusu. Aman dikkat edelim. Savaşı biz kazandık. Savunma savaşı yaptık. Savaş sonunda ne oldu? Düşmanı yendik. Mustafa Kemal telgraf çekti. Kime çekti? İsmet İnönü'ye. Sadece bu ülkenin, sadece savaşı değil, bu ülkenin makus tarihini yendiniz. 2023 KPSS sorusu. Peki bu telgrafı nerede okudu İsmet Paşa? A. Starbucks, B. Dostlar Çay Ocağı, C. Metris Tepe. Metris Tepe'de okudu. TM'ye güven arttı. İlk kez 23 Nisan kutlandı. Birinci İnönü'nün iki tane genel kültürü var. Anayasa, İstiklal Marşı. İkinci İnönü'de ne varmış? 23 Nisan kutlaması. Meclisin birinci yılı oluyor çünkü. Bak bak bak. Fransa Zonguldak'ı boşalttı. Ne alaka demek yok. Sen batıda başarı kazandıkça bu diğer cepheyi, güneyi ne yapıyordu? Etkiliyordu arkadaşlar. Fransa ile 20 günlük ateşkes yapılması hangi savaştan sonradır? İkinci İnönü.
Devam. İtalya çekilmeye başladı arkadaşlar. Bakın tamamen çekilmedi. Başladı dedik. İngiltere esirlerin bir kısmını gönderdi. Rauf Orbay taksit taksit gelecek. O sürgündeydi. Refet kendi kendine gaza geldi. İsmet'e dedi telgraf çektiler. Bana da inşallah bir şey çekerler diye. Sen tut Aslıhanlar Dumlupınar taarruzunu yap, başarısız ol. Refet'i görevden aldım. İsmet İnönü'yü tek başına bıraktım. Peki İsmet İnönü tek başına bir şey yapabilir mi? Hayır. Sağ olsun beni utandırmadı, yapamadı. Hangi savaşta mağlup olacak? Eskişehir ve Kütahya'da. Sana sorularda nasıl gelir bu? Nasıl gelebilir? Batı cephesinin birleşmesi hangi savaştan sonradır? İkinci İnönü gençler. Tamam. İtalya çekilmeye başladı. Fransa Zonguldak'ı boşalttı. İngiltere esirlerin bir kısmını gönderdi. O zaman şöyle kodla. Birinci İnönü milat, çekilmelerin başlaması, itilafların yumuşaması ikinci İnönü. Anayasa İstiklal Marşı birinci İnönü, 23 Nisan'ın kutlanması ikinci İnönü. Bu sefer Aslıhanlar'da mağlup olunca Türk ordusunun taarruz yapamadığı ortaya çıktı. Bu da kimi cesaretlendirdi? Yunanları. Buyurun. Yunanlar cesaretlenince arkadaşlar 2021 KPSS sorusu geliyor. Evet. 2021 KPSS sorusu. Hocam nedir bu soru? Üçüncü Büyük Yunan saldırısı. Görüyoruz mu? Bak, Üçüncü Büyük Yunan saldırısı. Türk ordusunun güçlü olmadığının ortaya çıkması, TM'yi yıkmak, sel uygulamak, misak-ı milli engellemek. Biz yine savunma yapıyoruz. Bu savaş sırasında Hamdullah Suphi, Milli Eğitim Bakanı, Maarif Kongresi düzenleniyor. Savaş sırasında. Tamam. 16-21 Temmuz arası. Savaş sonunda değil, savaş sırasında. MEB kazanım testi bizden bunu istiyor gençler. ÖSYM de bunu isteyecektir. O zaman şöyle yapalım mı? Birinci İnönü'de İstiklal Marşı, Anayasa. 2'de 23 Nisan, Eskişehir Kütahya'da ne varmış? Maarif, genel kültürleri. 1'de milat, 2'de çekilmelerin başlaması. Bunu kaybediyoruz. O zaman olumsuzluk ve olağanüstü hal görüyorsan ne işaretle? Eskişehir Kütahya işaretle. Tamam. Gel şimdi. Üçüncü Büyük Yunan saldırısı oldu arkadaşlar. Savaşı kaybettik. Biz bu savaşı kaybedince ne oldu? Afyon, Eskişehir, Kütahya gitti. Meclisin taşınması fikri gündeme geldi Kayseri'ye. Çünkü Ankara, Polatlı'ya kadar düşman gelmişti. Düzenli orduya güven azaldı. Tekrar Kuvayi Milliye gündeme geldi. Muhalefet dırdır yapmaya başladı. Sakarya'nın doğusuna çekildik Mustafa Kemal'in isteğiyle. Daha kolay savunma savaşı yapmak, zaman kazanmak, zaman kazanmak. Kayıpları da azaltmak için. Çekildik diye tepkiler oldu. Bu sefer Mustafa Kemal çıktı, konuşma yaptı. Arkadaşlar dedi, 3 savaş yaptık. İkisini kazandık, birini kaybettik. Nedir deyip durup duruyorsunuz lan dedi. Ver yetkiyi gör etkiyi dedi ya. Ver yetkiyi gör yetkiyi. Tamam dediler, yetkiyi verdiler. Mustafa Kemal'i ne yaptık gençler? Ne yaptık? Evet, başkomutan yaptık.
Çok güzel soru. Başkomutanlık kanun tasarısını kim verdi? Rıza Nur. Mustafa Kemal'in askerliğe dönüşü. Eskişehir'den sonra, Sakarya'dan önce. Önce sonraya dikkat et. 3Y yasama, yürütme, yargıyı kendisine topladı. Demokratik bir şey miydi? Değildi. Hızlı karar almak için yaptı. Tamam. 3 ay süreyledir arkadaşlar bu. Bak şimdi Fransa telefonlarıma çıkmaz oldu. İtalya çekilmekten vazgeçti. Ya bir savaş kaybettin, hemen millet değişti arkadaşlar, değil mi? Allah kimseyi düşürmesin. Sizin hayatınız da böyle. Bir kötü bir şey olsun hemen dır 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 ahkam kesiyorlar. Elinden tutup kaldıran insan sayısı sıfır arkadaşlar. Haydi bakalım. İsmet başarısı oldu mu? Oldu. Erkan-ı Harbiye'den İsmet gitti. Fevzi Çakmak geldi. Mustafa Kemal neyi yayınladı? Tekalifi Milliye. Bak, olumsuzluk olağanüstü hal bu savaş. Peki biz bu savaşta Tekalifi Milliye yayınladık ama 10 gün sonra Sakarya başladı. Doğru düzgün yardım toplayamadık. Şimdi size soru geliyor. Sakarya Savaşı'nın başkomutanı Mustafa Kemal. Peki Genelkurmay Bakanı kim? Fevzi Çakmak. Harika bir detay. Fevzi Çakmak bir de o dönemlerde hükümet başkanı. Yani Fevzi Çakmak, soru bankama yazdım. Soru bankama yazdım. Fevzi Çakmak Sakarya'ya hem başvekil, hükümet başkanı hem Genelkurmay Bakanı olarak katılacak. Oldu mu? Gel bakalım. Hocam çok detay değil mi? Yavru kurtlarım, Celal Bayar'ı didikleyen ÖSYM tarihi karakteri didikleyebilir. O yüzden 2023 soruları bağlamında böyle anlatıyorum. Buyurun. Hangi savaşı yapacağız? Hangi savaşı yapacağız? Sakarya. Evet. Gördük mü Sakarya arkadaşlar? Yunanların son darbeyi vurmak istemesi. TM yıkmak, Sevr uygulamak, misak-ı milli engellemek. Test çözerken şöyle çözün değerli ön lisans, lisans öğrencilerim. Yunanların bütün gücüyle saldırı savaş. Sakarya. Tamam. Mustafa Kemal'in tarihi sözü. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Sakarya. Sakarya'nın diğer isimleri. Birinci ünün diğer ismi neydi? Taarruzu Keşif. İkinci ünün diğer ismi neydi? İkinci ünüydü çocuklar. Eskişehir Kütahya'nın diğer ismi neydi? Üçüncü Büyük Yunan saldırısıydı. Sakarya'nın diğer ismi. Mustafa Kemal mahşer yeri anlamında Melhame-i Kübra ismini kullanıyor. Subaylar Savaşı, çok sayıda subay şehit vereceğiz. Bir de benden gelsin Yüzey Savaşı. Hat dediğimiz için. Arkadaşlar bu savaşı kazanıyoruz.
Hattı müdafaa dedik. Bu savaşta Mustafa Kemal Duatepe'de attan düşecek. 22 gün kaburgası kırık bir şekilde savaştığı söylenir. Savaşı kazanacağız. Dikkat! Mareşallik ve gazilik. Gazilik unvanı, mareşallik rütbesi verilecek. Kim teklif edecek? Fevzi İsmet. Ya Fevzi Çakmak, İsmet İnönü arkadaşlar. Bu detaylara hakim olalım. Duatepe attan düştüğü yerdir. Arkadaşlar Türkçe'de bir tamlayan bir de tamlanan vardır. İkinci İnönü'nün tamlayanı Sakarya'dır. Ne demek bu? İtalya çekilmeye başladı. 2. Bak buraya. Tamamen çekildi Sakarya. İngiltere esirlerin bir kısmını gönderdi. 2. Esirlerin diğerini gönderdi Sakarya. Fransa Zonguldak'ı boşalttı. 2. Tamamen çekildi Sakarya. Oldu mu? Bir de şöyle sorulara hazırlıklı olun. Sakarya'dan sonra yapılan diplomatik çalışmalar. Değil mi? Anlatayım. İtalya tamamen çekildi. Çıkmış sorudur tamamen çekilmesi. Güney cephesi kapandı. Bak batıda kazandığı zafer güneyi etkiledi arkadaşlar. Kafkas ülkesiyle Kars Antlaşması'nı yaptık. Bu sana nasıl lazım olacak? 13 Ekim 1921 Sakarya sonrasıdır. Sana şöyle bir soru gelecek. Mantık aramayacaksın. İtaat et. Doğu sınırımızın kesinlik kazanması hangi savaştan sonradır? Sakarya. Olay bu. Ukrayna dostluk anlaşması yaptık. Dikkat! Bize bir barış teklifi geldi gençler. Evet. Bize bir barış teklifi geldi. Heh, büyütebildim şükür. Barış teklifinin adı Paris Mukarreratı'dır. Herkes bilmez bunu. Yusuf Kemal'i gönderdik. Bak bir birinci İnönü'den sonra geldi. Bir de Sakarya'dan sonra geldi. 1922'nin Ağustos ayı Sakarya, Mart ayında barış görüşmeleri oldu. Çok saçma bir teklifle geldiler bize. İşte 3 ay orduyu bize ver falan dediler. Kabul etmedik. Sevr'i yumuşatmak istediler. Kabul etmedik. Sonra Mayıs ayında tartışmalar çıktı. Niye bu kadar bekliyoruz diye. Mustafa Kemal'in başkomutanlığı daha uzatılmamıştı. Mayıs'ın ilk haftasında Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisi dikkat son kez ve sınırsız uzatıldı. Mustafa Kemal'in başkomutanlık süresinin sınırsız ve son kez uzatılması hangi savaş öncesi? Büyük Taarruz. Hangi savaş sonrası? Sakarya. Buraya kadar hızlı bir tekrar. Milat 1. İnönü. Çekimlerin başlaması 2. Olumsuzluk olağanüstü hal Eskişehir Kütahya. 2'nin tamlayanı Sakarya. Kars, Ankara, barış teklifi değil mi? Güney'in kapanması, Doğu'nun son şeklini alması, İtalya'nın tamamen çekilmesi, İngiltere'nin esirlerin bir kısmını göndermesi Sakarya sonrasıdır. Mustafa Kemal'in başkomutanlığı süresiz ve son kez uzatılmıştır. Oldu mu? Orduya gençler bir yıl taarruz eğitimi vermek için ne yaptık? Bir yıl taarruz eğitimi vermek için bekledik. Subay okulları açtık. Bir yıl bekledik. Bu sefer niye bekliyoruz diye tekrar dırdır edecekler ama bir sene sonra hangi savaşı yapacağız? Büyük Taarruz.
Evet. Buyurun büyük taarruza bakalım gençler. Biraz yoruldunuz ama bunun faydasını gerçekten göreceğiz. Bir sonraki videoda ha hı diyerek beni anladığınızı ben hissedeceğim. Tamam. Bir öğrenci inliyorsa gerçekten anlıyordur. En sevdiğim öğrenci <laughs> inleyen öğrenci gençler. Evet. Burada biraz inleyeceğiz ki sınavda kuyruğu dik tutalım. Büyük taarruz. Ağustos 1920. Bakın bir yıl fark var. ÖSYM bunu da sordu. Tam bir hazırlık yapmak için. Ağustos Türklerin psikopat ayıdır. Malazgirt Ağustos gençler. Sakarya Ağustos. Büyük taarruz Ağustos. Demek ki biz sıcaktan mıdır nedir? Psikopat bir insan oluyoruz. Düşmanı yurttan atmak. İlk hedefimiz bu. Tamam. Diğerleri savunma, oyalama, Büyük Taarruz saldırı savaşı. Arkadaşlar Sarışın komutan ne diyor? Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Bunu verdiği yer Zafertepe'dir. Zafertepe. Kocatepe Büyük Taarruz'u yönettiği yerdir. Duatepe'de attan düştüğü yerde hatırlarsanız. Bu savaşın diğer isimleri. Arkadaşlar Başkomutanlık Savaşı Dumlupınar'da yapılıyor. Dumlupınar Meydan Muharebesi. Başkomutanlık. Sırp sındığına benzettiği için Rum sındığı. Yurt kurtaran Yunanlar ne diyor? Küçük Asya felaketi. Bak bir sürü isim verdim. Rum sındığını sordular. Dumlupınar'ı sordular. Diğerlerini soracaklar. Çiğiltepe, Kocatepe diğer videoda anlatacağım detay kısımları. Gençler savaşı kazandık. Fevzi Çakmak Mareşal oldu. 2023 AYT sorusu. Fevzi Çakmak'ın Mareşal olması hangi savaştaki başarısından dolayı? Büyük Taarruz. Diyor mu bak AYT de KPSS seviyesinde. Fahrettin Altay Paşa İzmir'i Yunanlardan aldı. Arkadaşlar Çanakkale'de diplomatik kriz yaşandı. Biz İstanbul ve Boğazlara geçemedik. Doğu Trakya'ya geçemedik. Biz oraları savaşmadan kurtardık. Hangi anlaşmayla? Mudanya Ateşkesi. Doğu Trakya'yı, İstanbul'u, Boğazları savaşmadan aldık. 2022 KP sorusu, yarın 23 KP sorusu, Lloyd George hükümeti anlatacağım. Arkasından Lozan'a gidecekken hükümet oraya çağrıldı. Saltanatı kaldırıp Lozan'a gittik.